Ben Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Çanakkale Şubesi SES Eş Başkanı Canan. on sekiz Mart'ta buraya geldim. Biz Çanakkale'deyken açıkçası hani televizyondan veya işte sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla da buradaki durumu görüyoruz, çaresizliği görüyoruz ve üzülüyorduk ama hani buraya geldiğim zaman her şeyin daha çok farkına vardım ve e, beklediğimden çok daha kötü bir tabloyla karşılaştım açıkçası. Hatay hayalet şehre dönmüş. Burada kadınlar e, her zaman olduğu gibi kadınların e, yükü çok daha fazla artmış her zamanki gibi. Burada kadınlara e, kadın sağlığı birimini oluşturduk. Şöyle, kadınlara buradaki amacımız şu: kadınların her birine tek tek dokunmak ve yaşadıkları sıkıntıyı paylaşmak. Burada zaten gönüllüler olarak çalışıyoruz biz. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri ve Türk, Türk Tabipleri Birliği e, gönüllüleri olarak çalışıyoruz. İşte bu hekim olabiliyor, aile hekimi olabiliyor, psikiyatrist arkadaşlarımız var, psikolog arkadaşlarımız var, hemşire ebe arkadaşlarımız var. Bu alana hakim olan herkes bu kadın sağlığı biriminde hizmet veriyor. Kadınlarımızla birlikte oluyor. Kremlerimiz var, bit ilaçlarımız var. Son zamanlarda e, bit salgını da başladı. Bit de çok fazla görmeye başladık. E, kadınlara e, yönelik iç çamaşırlarımız var. Kadınlarımızı burada e, ağırlıyoruz. Burada sohbet ediyoruz. E, kendimizden, elimizden geldiğince e, böyle bir ortam hazırladık onlara. Burada bir sedyemiz var. E, bazen e, hekim arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz burada. E, o zaman e, küçük de olsa bir hasta muayenesi de yapıyoruz. Kadınların şikayetlerine göre.
Evet.
Kadın sağlık birimine gelen kadınlarımızın bekleme salonu olarak düşündük. Kadın, gelen kadınlar hem ayakta beklemesin hem de otururken e, birlikte sohbet ederler e, ve dertlerini paylaşırlar diye düşündük. Böyle bir ortamı onun için hazırladık ve bugün aslında başladık. Daha düzenlememiz de devam edecek. E, masalarda atacağız. E, ve ba- e, ileride belki çay, kahve ikramı da yapabiliriz. Öyle bir şeyler de düşünüyoruz. E, biz burada e, cinsel şiddet gören, e, fiziksel şiddet gören kadınlara rastlıyor, rastlayabiliyoruz. E, doğum kontrol yöntemlerini anlatıyoruz. Genel e, son zamanlarda hijyen şartlarının çok kötü olması nedeniyle yine e, enfeksiyonlar görülüyor. Onları yakalayabiliyoruz. Onlara yönelik elimizde olan verebileceğimiz, kullanılabileceği e, ilaçları temin ediyoruz. E, onun yanında e, doğum kontrol yöntemleriyle ilgili e, yönlendirme yapıyoruz. Artı e, oral kontraseptif haplarımız var. E, Kondomlarımız var, onları e, dağıtıyoruz. Onların dağıtımını yapıyoruz. E, kadın iç çamaşırları, e, hijyen şartları kötü olduğu için kadın iç çamaşırları e, elimizde olduğu zaman e, kadınlara veriyoruz. Mecburen bütün çamaşırları ellerinde yıkamak zorunda kalıyorlar. Bütün işleri, e, bütün gün e, işleri kendileri yürütmek zorunda kalıyorlar ve bu yüzden de e, ellerinde e, cilt problemleriyle karşılaşıyoruz. Çok sık sık karşılaşıyoruz bununla. E, e, kadınlar bize buraya geldikleri zaman beklentiyle geliyorlar. İlk mesela hani bir şey dağıtıyor musunuz, bir şey yapıyor musunuz diye geliyorlar. Gene hani kendi e, ihtiyaçlarını bir kenara bırakıp daha çok ailelerin ihtiyaçları için geliyorlar. Kendilerini düşünmeden geliyorlar aslında. Biz o e, bize gelip işte çocuğum için şu var mı, bu var mı diyerek geliyorlar. Biz onları içeriye tek tek kabul ediyoruz ve konuşmaya başlıyoruz. Konuşmaya başladığımız zaman sohbet ederken aslında kendilerini hatırlıyorlar kadınlar. Ondan sonra biz sohbet ederken kendi dertlerinden bahsetmeye başlıyorlar.